Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Sen ananın koynunda, ben soğuktan ölen mi? Kızlar kızlar gelen mi? Yanağınızdan öpen mi? Sen ananın koynunda ben...
Ne bağırtıyorsun o radyoyu öyle hayırsız? Ayıp değil mi komşulara? Senden başka herkes dinliyor.
Düşüncesiz baba. Hödük. Yontulmadı ki odun gibi.
Amca bak ne diyor?
Halt. Güzel konuş büyüklerine çarparım.
Duydun mu amcamı?
Çamaşır mı yıkadın?
Yıkadık amca. Ne yapacaksın? Bekarlık.
Tüh. Ayakkabılarını da ökçelerine basmış öyle baba. Hödük hödük.
Halt. Güzel konuş dedim çarparım. Yengen görmesin bunları.
Kuru şimdi beş dakikada amca.
Kıs şunun sesini. Bunlar ne?
Mankenler baba. Toples, şeffaf falan. Devamlı onlara bakıyor.
Bakıyoruz amca, bekarlık.
Hadi bakıyorsun tamam. Burada niye bırakıyorsun?
Sen de bak diye baba.
Tövbe. Al şunları al. Al. Haber var mı Hüseyin Efendi'den?
Yok be amca. İstanbul'daymış ama çıkmıyor ortalığa. Yaktı bizi.
Dangalak. Kaptırdın parayı şimdi böyle kara kara düşün.
Dangalak baba. Hiç kafa çalışmıyor ki.
Halt. Güzel konuş çarparım. Arayan var mı?
Hiç kimse aramadı amca.
Hiç. Bu saate kadar.
Ekmek çarpsın amca.
Halt. Yemin etme anladık.
Halt yemin yok. Çarpacak şimdi baba.
O ne o cebindeki?
Ha, telefon faturası geldi amca.
Ver bakayım. Sormasak cebinde dolaştıracaksın öyle. Salak.
Salak babacığım salak. Kafa yok ki. Devamlı sizlere bakıyor öyle mü gibi.
Öf. Bu ne?
Ne babacığım?
On milyon sekiz yüz. Tüh. Çoğu da şehirler arası. Sen mi konuştun hayırsız?
Tüh, o konuşuyor baba. Devamlı Hüseyin amcayı arıyor.
Vallahi billahi ben konuşmadım amca.
Halt. Yemin etme. Kim konuşacak senden başka?
Ah, bilmem.
Sus adi. Cevap verme babama.
Kapattıracağım otomatiği tamam. İnsaf be. Vatan haini. Alo. Buyurun. Buyurun hanımefendi. Hayır hiç çalmadı. Öyle mi? Biz de şimdi geldik. Çocuk dışarıdaydı herhalde duymadı efendim. Özür dileriz. Ne demek hanımefendi? Hemen geliyorum. Alayım adresi. Evet. Çeşme arkası. Canver apartmanı. Sekiz numara. Yarım saate kadar oradayız hanımefendi. Ben teşekkür ederim.
Tüh! Sen benim başımın belası mısın?
Tüh, ne yapmış baba adi?
Bir saattir devamlı arıyorum, açan yok diyor kadın. Niye açmadın telefonu?
Duymadım vallahi amca.
Tüh adi. Açmamıştır baba. Mahsus. Hain bu hain. Vatan haini. Patlat baba.
Çabuk toparla çantayı, gidiyoruz hemen.
Hemen amca.
Sen de ayrılma buradan sakın bir yere.
Ayrılır mıyım hiç babacığım? Hadi siz işinize bakın öyle. Konuşurum tatlı tatlı müşterilerle. Notlarımı alırım öyle. Kolay gelsin Adem abi.
Eyvallah tertip.
Dilek burada mı?
Burada müşterisi var içeride.
Dilek.
Oldu mu?
Hı hı, fena değil.
Özür dilerim. Müşterin mi vardı?
Tertip bir dakika geliyorum.
Bak işine sen bak. Sütlü sütlü. Ben buradayım, bekliyorum.
Bir şey konuşacağım seninle.
Konuşalım tatlı tatlı. Adem abi öyle güzel ki canlı canlı böyle.
Ne bu tertip?
Memeler öyle sütlü sütlü.
Gel bu tarafa aslanım. Ayıp. Başladın mı yine sapıklığa?
Gelmiyorum, bana ne? Bir şey konuşacağım Dilek'le.
Terbiyeli ol o zaman.
Karışamazsın sen bana. Üf ne güzel. Ne güzel sarıyor öyle yumuşak yumuşak. Bacakları da pembe pembe.
Bak hala. Tertip gelsene aslanım hop.
İyi günler.
İyi günler.
İyi günler efendim. Yine bekleriz sütlü sütlü.
Ne haber Halis?
İyi Dilekçim. Senden ne haber?
Ben de sana telefon edecektim şimdi.
Ne vardı?
Sinemaya gider misin bu akşam benimle?
Tabii giderim Dilek. Sen benimle gider misin?
Giderim ısmarlarsan.
Ismarlarım tabii. Ne tatlısın.
Hadi o zaman dokuzda.
Dokuzda ne tatlı. Adem abi! Adem abi! Sinemaya gidiyoruz Adem abi. Dilek'le bu akşam. Ne tatlı. Ne tatlı. Baba sinemaya gidiyorum Dilek'le bu akşam. Baba sinemaya gidiyorum bu akşam Dilek'le.
<laughs> Canım. <laughs> Bazen tam çocuk. Ne sevindi görüyor musun Adem abi?
Nasıl bakıyorsun öyle öküz gibi kadına?
Bakmadım vallahi amca.
Al. Yemin etme bir de patlatırım ben seni. Terbiyesiz. Bağlamak lazım sizi. Aa, kapalı mı o kapı?
Kapalı amca. Yine tüymüş tertibim.
Tövbe. Oğlum siz benim başıma bela mısınız be?
Dileğe gitmiştir amca.
Gösteririm ben ona. Bu saatte dükkanı kapatıp Dilek'e gitmek nasıl oluyormuş?
Baba! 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 Baba!
Baba, sinemaya gidiyoruz Dilek'le bu akşam sinemaya.
Halt bağırma duyduk neredesin sen?
Sinemaya gidiyoruz Dilek'le bu akşam. Öpeceğim.
Öpme öpme cevap ver neredesin?
Tertip de. Sinemaya gidiyoruz bu akşam tertip dokuzda.
Halt! Sana cevap ver dedim patlatırım ben seni.
Sinemaya gideceğiz babacığım Dilek'le. Sinemaya. Bu akşam dokuzda.
Halt duyduk.
Bu kıza rahat vermez amca, ben de gideyim.
Halt bahane. Biz yalnız gideceğiz Dilek'le. Öyle baş başa.
Hala nereye geldik kızım?
Evimizin önündeyiz anneciğim.
Kanlıcalı izleyin efendim. Artık nasıl olsa nerede olduğunun farkında değil. Hmm, kuş beyinli kayınvalidem benim.
Anneciğim Sabri Bey el sallıyor bize oradan bakın.
Allah uzun ömür versin. Ben de ona sallıyorum.
Hmm, canım kayınvalidem benim. Allah sizi de başımızdan eksik etmesin.
Cafer.
Buyur Cemil Bey.
Dinlediniz mi meteorolojiyi?
Yo.
El Nino geliyormuş yine.
Biz bir şey duymadık vallahi.
Ne El Nino'su? Baykuş. Tuttu yine bira krizi. Bak sakın buna gizli gizli bira içirdiğini görmeyeyim. Vallahi bu sefer doğru çıkarırım ikinizi de Sevim Hanım'a.
Kime bağırıyor Sabri Bey öyle kızım?
Kapıcıyı azarlıyor anneciğim. Biraz atıyormuş da yukarıdaki baykuşa gizli gizli. Yakaladı.
Elleri kırılasıca.
Duydun mu?
Duydunuz mu Cafer Bey?
Duydum efendim. Tövbe. Ne birası? Çatlasa yok.
Cafer, çarçurt mu ediyor sana?
Yok bir şey yok.
Ha, karışmasın benim işime, gelmeyeyim oraya.
Hadi gel bakalım. Ne yapacaksan baykuş.
Oh, havada ne güzelmiş kız. Patladım evde oturmaktan bu salakla got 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 got.
Buyurun.
Hava almaya mı çıktınız efendim? Maşallah.
Patladım kız. Alayım biraz. Oh. E siz ne yapıyorsunuz?
Biz de hava aldırıyoruz anneme efendim.
Aman neyse neyse. Beni görünce tuttu yine gıcığı. Anlatma bırak. Teyze, ne haber teyze?
Sağ ol evladım. Nereye götürüyorsun o hayvanı? Kesecek misin yoksa?
Vallahi şu katil olmasa kırt diye keserim teyze. Hadi defol git başımdan.
Hiç.
Kız kapıcı.
Buyurun.
Göz kulak ol şuna azıcık kız.
Baş üstüne efendim. Prens gel bakayım amcaya. Canavar. Vallahi canavar.
Cafer bırakma peşini aman.
Aman patlasın.
Kaçmasın efendim küçük bey bir tarafa.
Bırak kız. Kaçarsa kaçsın. Kafamı dinleyeceğim biraz. Ha, çekirdek ister misin?
Çok teşekkür ederim efendim. Dişimin arasına kaçıyor. Yoksa kırar mıydım sizi?
Kız, seninkiler de mi protez yoksa vereyim mi biraz?
Siz kendi dişlerinize bakın efendim. İstemez.
Peki aman. Bir şey demedik. Sana da bir şey söylenmiyor. Hemen hık hık. Kız kapıcı.
Buyurun.
Ha, bakıyor musun hayvana? Kaçmasın bir yere, katil öldürür beni vallahi.
Burada efendim, rahatınıza bakın. Ah canım, prens. Hakiki prens vallahi. Asil.
Kız atıyorum ama böyle çekirdekleri.
Atın efendim atın. İşine kapıcı temizler. Atacaksınız tabii.
Ayla ne yapıyor kocan öyle?
Ne yapacak anneciğim? Dil döküyor çarpık bacak diye.
Anne! Anne! Anne!
Heh, geldi sapık.
Anne!
Ne bağırıyorsun öyle evladım avaz avaz? Ne söyleyeceksen annene çık yukarıya söyle.
Sinemaya gideceğiz bu akşam Dilek'le amcacığım.
Ee bize ne?
Anneme söyleyeceğim. Anne!
Ay bağırmasana evladım ha.
Aa, siz de mi buradasınız teyzeciğim, ne güzel.
Hop hop hop. Uzak dur bakayım şöyle.
Uzak dur tertip. Rahatsız etme kimseyi. Hadi.
Uzak duramıyorum Cafer amcacığım. O kadar sevinçliyim ki. Öpeceğim teyzemi.
Ay defol başımdan sapık.
Aa,
Sabri Bey.
Dur, dur dedim. Gelmeyeyim oraya, fena yaparım.
Ay, ay.
Öpsün kız. Ne kötülük var onda. Neşelenmiş fakir.
Neşelendi mesela ablacığım. Yerinde duramıyorum.
Ne? Ay, ay!
Ayşe, Halis mi seslendi?
Halis abla.
Anne!
Niçin geldi bu saatte?
Anne!
Hayırdır inşallah.
Anne!
Aa, Halis!
Anne! Anne!
Aa,
Ne tatlı. Sinemaya gidiyoruz bu akşam. Dilek'le.
Aa, öyle mi? Anne güzel. Ben de öpeceğim o zaman.
Sen de güzelsin.
Ah, sen mi teklif ettin?
Ben değil anne. O teklif etti. Ayşe yengem.
Ah Halis, yalnız olmaz ama. Ayşe yengen de gelsin sizinle ha?
Gelsin. Ne güzel. Sinema gidiyoruz bu akşam.
Aa.
Dilek'le. Gel.